Hubba Bubba
Challenge. Taş, kağıt, makas.
Ben siyah.
Pembe. Bir, iki, üç.
Bu iyi. Bu iyi. Bu iyi.
Çok ekşi. Taş, kağıt, makas. Bugün sana ne oluyor?
Bana siyah.
Bana mavi. Bir, iki, üç.
Jajangmyeon mu seçtim? Wow, kola aromalı jöle.
Çok ekşi.
Kazanan seçer.
Taş, kağıt, makas.
Bana kırmızı.
Bana mor.
Bir, iki, üç.
Göz küresi jöle.
Oo, ekşi.
Üzüm tadında.
Oo, sert.
Taş, kağıt, makas. Sonunda kazandım. <laughs> Bana mor mor.
Bana mavi mavi.
Bir, iki, üç.
Yine sakız. Oh hayır, neden bu kadar ekşi?
Lezzetli.
Oo, çok ekşi. Taş, kağıt, makas. <laughs> Kazanmaya devam. Bana kırmızı.
Mavi. Bir, iki, üç.
Süper ekşi şeker.
Gerçekten ekşi. Pringles.
Ekşi.
Hmm, marshmallow.
Çürük limon tadı. Çok ekşi.
Çok yumuşak.
Elma tadında. Portakal. Wow, hadi.
Bu sakız sakız.
Çok sert.
Ekşi. Süper King Pringles. Hmm, bu güzel. Bye bye.